Dün gece rüyamda yavrumu gördüm. Gün çorap istedi, o sabah öldüm. Zarfa sırnak yazıp postaya verdim. Askerin anası erinmezmiş. <laughs> Gününüz daimimiz. Az değil, uz değil, tam on dört ayımız. O gece görmedik bir yıldız kaymış. Yıldız sahibine görünmezimiz. Tez geçmişti zaman, üç ay kalmıştı. Kuşkunun yerini umut almıştı. Cansız hayalim Gidip de gidip de gelinmezmiş. Soğukmuş oralar, her taraf karmış. Dağlara nasılmış, yolları darmış. Bastığı yerde bir mayın varmış. Toprağı da serken bilinmezmiş. ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yatsı, asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş. <laughs> Çantadan yapılmış bir usulun kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tavudu